Bu kanalda yayınlanacak olan tüm videolar 2022 yılında Türkiye Türkçesi esas alınarak yayınlanmaya başlanıp 2248 yılı ve sonrası için hazırlanmaktadır. Merhaba 2248. Benim yaşadığım şimdilerde miladi takvime göre 2022, hicri takvime göre ise 1443 yılındayız. Size genellikle miladi takvimi baz alarak hitap edeceğim. Ancak miladi takvimi ve hicri takvimi de anlatacağım. Çünkü bu takvimleri bilmiyor olabilirsiniz. Şu an hangi platformda ve hangi dilde beni izliyorsunuz ve dünyanın neresinde yaşıyorsunuz bilmiyorum. Belki de dünya artık yaşanacak bir yer değil. Hatta belki beni dünya dışından da izliyor olabilirsiniz. Bu ve devamında izleyeceğiniz videoları oluşturma sebebim 2022 yılı ve öncesinde yaşananları ve de 2022 sonrasında yaşadığım kadar yaşanmış olanları benim yaşadığım şimdilerden sizlerin yaşadığı şimdilere taşımak için çekiyorum. Bölümlerimizin devamlılık sürecini aksilikler dışında ömrüm boyunca sağlamak gayretinde olacağım. Dolayısıyla devamlılık sürecinde aksaklık yaşamamamız dahilinde bu alanda dünyada bugünü yarına taşıyacak ilk zamanlar arası yolculuğun adımını tamamlamış olacağım. Bu ilk bölümümüz diğer bölümlere nazaran ortalama oranla daha uzun olacak. Yani bu bölümümüzü en son kısımda izleyeceğiniz kendimi, yani insanı anlattığım kısımla birlikte bir giriş veya bir ön söz olarak kabul edin lütfen. Yazı icat edildiğinden beri tarih bize doğru veya yanlış hep yazı diliyle ulaştı. Sonra yazıya nazaran size de bize de yakın olan bir tarihte miladi 1895'te sinema icat edildi. İşte ondan sonra filmler, belgeseller, diziler ve dahası da video ile bize ulaşmaya başladı. Bu hala da dünyanın hemen her yerinde devam etmektedir. Ben ise tarihi bugünden sonra bizzat yaşadığımız şekliyle size aktaracağım. Yani biz bugün ne yiyor, ne içiyor, ne konuşuyor, ne biliyorsak bunları yaşadığımız şekilde ve videolarla size ve sizden sonrakilere taşıyacağım. Benim ismim Erdinç Kalkan. 1923 yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin sıradan bir vatandaşıyım. Türkiye Cumhuriyeti, Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayıp köprü görevi gören bir konumda olup toprak çoğunluğu Asya'da bulunan Osmanlı yadigarı eşsiz bir ülkedir. Sizin yaşadığınız şimdilerde durum nedir bilmiyorum. Yani dünyada tek bir ülke mi var ya da hala birçok ülke var mı? Bunun kıyasını ancak siz yapabilirsiniz. Elbette benim yaşadığım şimdilerde kaç ülke olduğunu, kaç element olduğunu, kolluk kuvvetlerini, yani neyle yaşıyorsak hepsini konuşacağız. Bu videonun başlığından da anlaşılacağı üzere bu ilk videoda kısaca ailemden ve kendimden bahsedeceğim. Şu an yani 2022'de 31 yaşındayım. 1991 yılında Türkiye'nin nadide illerinden biri olup tarihi ve mimarisiyle ön planda olan Mardin'de dünyaya geldim. 6 yaşımdayken Adalet Bakanlığı bünyesinde görev yapan babamın tayini nedeniyle ailemle birlikte Ege'nin incisi İzmir'de ikamet etmeye başladım. Ege Denizi'ni de İzmir'i de biliyor olmalısınız. Çünkü eğer kıyamet kopmadıysa veya kıtalar hiç görülmediği kadar oynamaya başlamadıysa Ege Denizi hala Marmara'nın altında, Akdeniz'in üstünde olmalı. Zira bunları da günümüz haliyle sizlere anlatacağım. Bugün annem ve babam yaşıyorlar. Sağ olsunlar.
Annemin ismi Fatma, babamın ismi ise Şaban. Bir de küçük kardeşim var. O da şu an 22 yaşında ve ismi Duhancan. Ben ilk ve orta öğrenimimi İzmir'de tamamladım. O zamanlar çalışmaya oldukça hevesliydim. Ortaokulda tatillerde berber, marangoz, boyacı gibi yerlerde kısa kısa aralıklarla çalıştım. Tabi daha birçok sektörden birçok şey öğrendim. Lisenin yarısından sonra resim çerçeveleri yapan bir fabrikada işçi olarak çalışmaya başladım. Buradan sonra ise protez diş yapan bir laboratuvarda işe başlayıp 8 sene kadar da bu sektörde insanlığa hizmet ettim. Bizim yaşadığımız bu zaman zarfında Türkiye Cumhuriyeti'nde askere gitmek zorunludur. Bir nevi vatan borcu ve 20 yaşını dolduran her erkek istisnalar dışında vatani görevini tamamlamakla sorumludur. Ben çalışmakla birlikte okul okuduğum için 21 yaşımda askere gittim. Önce İzmir'de, ardından da Erzincan'da olmak üzere toplamda 15 ay askerlik yaptım. Ama şu an yani 2022 yılında askerlik 15 ay değil. Bu konuyu da ileriki bölümlerimizde detaylıca anlatacağım. Tabi başka ülkelerdeki askerliklerin kurallarını da. Elbette acelem yok. Ama biliyorum ki şu an beni izlediğiniz 2248 ve sonrasına kadar vaktim de yok. Askerden sonra 2 sene kadar daha diş laboratuvarlarında çalışmaya devam ettim. Bu da 2014 yılına denk geliyor. 2014 öncesinde bir kaos ortalığı kasıp kavurmaya başlamıştı. Aslen dünya tarihine bakıldığında bu hep vardı. Eminim şimdilerde de vardır. Eğer yoksa biz ve bizden öncekiler ya çok şanslı ya da çok şanssızdık. Bu kaosun bizdeki tek farkı internetin artık dünyanın hemen her yerinde olmasıydı. Kaosun anahtar kelimesi zenginlikti. Kısa yoldan zenginlik ve en zengin olmak gibi hayaller herkesin beyninin bir köşesinde pusudaydı hep. Şu an içinde olduğum 2022'de de bu kaos bir kasırga gibi esmeye, gürlemeye devam ediyor. Amaç para kazanarak zengin olmak. Para derken belki kullanmıyorsanız ve dolayısıyla eğer para nedir bilmiyorsanız açıklayayım. Çünkü geçtiğimiz yıllarda dijital para adı verilen yeni kullanım araçları ortaya çıkmaya başladı. Mesela bu alandaki en yeni girişim, tanıyor olmalısınız ki Elon Musk'ın oluşturduğu Tesla paralarıdır. Bu arada Elon Musk geçtiğimiz aylarda dünyanın günümüzde yaşayan en zengin insanı oldu. Öncesinde ise bu unvan Jeff Bezos'a aitti. Anlaşılacağı üzere bunları da konuşacağız. Tarih sayfalarından silinmediyse eğer, bildiğiniz ve bizim de bildiğimiz kadarıyla para Lidyalıların icadıdır. Yani benim şu an yaşadığım topraklarda benden çok önce yaşamış olan medeniyetlerden birinin icadı. Paradan önce takas varmış. Mesela 1 kilo un ile 1 kilo pirinç takası gibi. Belki kiloyu da bilmiyor olabilirsiniz. Çünkü ağırlık ölçerken farklı bir ölçüm birimi kullanıyor olabilirsiniz. Şimdilik kısaca şunu söyleyeyim ki kilo bir ağırlık birimidir. Ama hepsini konuşacak, anlatacağım. Para diyordum. Para. Günden güne zengin olmayanlara ulaşılmaz bir güç olarak varlığını sürdürüyor. Bugün bizim dünyada kullandığımız iki türlü para var.
Bunlardan biri kağıt, diğeri ise türlü metal parçası. Anlatacağım o kadar çok şey var ki eksik kalacak, bunu biliyorum. Ama olsun, olduğu kadar olmadığı kader demiş Şems-i Tebrizi. Öyle ya, biz ölümlüyüz ve mirasımızı elbet birine devredeceğiz. Neyse, o zamanlar internet üzerinden birkaç farklı iş girişiminde bulundum. Bu işlere network deniyor. Network bazlı bu işlerde bir sene kadar bulundum. Ama sanırım benim gibi heveslisi yoktu. Ya da belki de benim gibi heveslileri kandırıyorlardı. Yani anlayacağınız verdiğimi aldım da dahasını alamadım. Ya da öyle bir şey. Öyle ya da böyle artık önemi yok. Sonrasında bir motor ile taşımacılık yapmaya başladım. Yani kuryelik. İzmir içinde 7 gün 24 saat A'dan Z'ye her şeyin taşımacılığını yapıyordum. Bu işi de 2 sene kadar yürüttüm. Sonrasında bir gün sanki bir rüya, bir ışık, bir işaret belirdi. Biz buna basitleştirilmiş haliyle ilham diyoruz. Yani bir ilham geldi. Asıl zenginliği bulmuş gibiydim. İşin doğrusu bu dünyadaki zenginlik 2022 ve öncesi için para. Ama ben bizim için ikinci sırada gelen iç zenginliği bulmuş gibiydim. Çünkü kendime ömür boyu uğraşacağım bir iş oluşturmaya soyunmak üzereydim. Sizin yaşadığınız şimdilerde, yani 2248 ve sonrasında siz zaten hikayemi artık biliyorsunuz. Ama bu videoyu hazırlarken henüz yolun oldukça başlarında olduğum için şimdi size ulaşmış o şeyin ne olduğunu, ne yaptığımı ve nasıl yaptığımı anlatayım kısaca. Ben bir ansiklopedi yapmaya karar verdim. Ve dedim ki bu ansiklopedi bir seri olmalı. Öyle bir seri, öyle bir cilt olmalı ki bu, dünyanın gelmiş geçmiş kıymeti tüm ansiklopedilerini rehber alıp, hepsini bir araya toplayıp, bugünün şartları ile eksiksiz her şeyin olacağı ve bu sayede yazı dilinin en büyüğü olmalı. 20 Kasım 2017 Pazartesi gününün ilk saatlerinde koyuldum bu işe. O günden sonra oluşturduğum ve derlediğim tüm bilgileri el yazısıyla yazmaya başladım bir de. Sizin yaşadığınız şimdilerde bu el yazmaları ya ailemde ya da belki bir müzededir. Bu işin sosyal mecradaki adı önce Medya Evrensel'di. Medyanın kelime anlamı iletişim ortamı, evrenselin kelime anlamı ise dünya çapında şeklindedir. Zaten bu iki kelime ve bu bölümümüzdeki andığım birçok isme de en azından oluşum aşamamızdaki şimdilerde geniş çaplı tarihleriyle yer vermiş. Sonra bu işin adını Medya Evrensel Ek yapmak durumunda kaldım. Buradaki ek kelimesi benim ismimden geliyor. Nihayetinde bunları da anlatacağım. Sizin yaşadığınız şimdilerde size ulaşmış yazılı ciltlerin adını da ilerleyen videolarda belki söylerim. Öyle ya şimdi, yani benim yaşadığım, bu videoyu çektiğim şimdilerde bunları konuşurken daha çok yolumuzun olduğunu hissetmelisiniz. Dolayısıyla ismini şimdilerde bir sır gibi saklıyorum. Eminim şu an, yani 2248'de eserlerimizden haberdarsınızdır. Hani şu dünyanın gelmiş geçmiş en büyük ansiklopediler serisinden. İşte bu ilham bana 2017'de geldi. Yani yaşadığım şimdiye yıl bazında bakacak olursak 5 yıl önce. 5 yıl kadardır hem bu videoların kamera, senaryo ve diğer bölümleriyle uğraştım, hem de artık kurulu bir düzeni olan Medya Evrensel Ek'le. Tabi şimdi uğraştım, yaptım diyorum ama hiçbir zaman tek değildim. Öncelikle dünyanın en büyük ansiklopediler serisi fikrini hayata geçirmem için başta annem ve babamın bana inanılmaz bir ayrıcalık tanıdığını belirtmeliyim. Çünkü söylemiştim.
Bugün biz insanoğlunun gördüğü zenginlik neredeyse tamamen para. Ve ben bu işi benim yaşadığım şimdilerde para için yapmıyorum. Yani tüm o yazılanlar ve şu an girişmiş olduğumuz bu uzun ve dünyanın zamanlar arası ilk yolculuğu her şeyden önce annem ve babam sayesinde. Ama benim yaşadığım şimdilerde tabii ki bu yolculukta yalnızca annem, babam ve kardeşim ile devam etmiyoruz. Herkese nasip olmaz ama benim birçok teyzem, halam, amcam ve dayım var. Onlarca saygın kuzenim de. Yani ailece bir hayli kalabalığız biz. Bu yolculuğun şu ana kadar olan kısmında birçok değerli isimle yollarımız birleşti, birçoğuyla ayrıldı. Bizde fiilen veya resmen emekleri olan pek çok dini veya ilmi hocalarımız, büyüklerimiz de oldu. Aile dostlarımız, komşularımız, kötü günde yanımızda olanlar ve iyi günde yanımızda olanlar da oldu. Bu böyle olmaya da devam edecek. Hepsinin ismi şu an size ulaşmış kıymetli eserlerimizde kayıtlıdır. Çoğundan da zamanla videoların içinde ve sırayla bahsedeceğim. Nihayetinde şu an bu videoyu da tek başıma çekmiyorum. Yani bugün sizin şimdiki gününüzü bilemem ama bugün özel ihtiyaçlar dışında tek başına hiçbir şey yapılmıyor. Şimdilerde Medya Evrenselek'e dünyanın pek çok yerinden ve Instagram üzerinden 19.000'den fazla kıymet veren insan var. Instagram sosyal bir platformdur. Bu arada geçtiğimiz aylarda Instagram'ın Mark Zuckerberg tarafından kurulan Facebook bünyesine katıldığını da belirtmeliyim. Çünkü belki bu iki sosyal ağda bilmiyor olabilirsiniz ama konuşacağız. Instagram'daki varlığımız bu işin en keyifli kısmı. Çünkü arka planda günler geceye, geceler sabaha ve sabahlar öğlene uzanırken Instagram'da yazdıklarımızı paylaşma tuşuna basmam bir saniyemi alıyor. Evet, daha kendimden, dünyadan, 21. yüzyılın ilk yarısından ve yaşayan efsanelerden, ölümsüz saydıklarımızdan. Henüz tam olarak söylemedim. Zamanla ve sabırla her şeyi ama her şeyi konuşacağız. Size elimden geldiğince her şeyden bahsedeceğim. Mesela bugünkü Cumhurbaşkanımızdan, ekmeğin fiyatından, siz ödüyor musunuz bilmiyorum ama ödeyen ülkelerde elektrik, su, doğalgaz ve telefon faturalarından, cep telefonlarından, uydu takip sistemlerinden, uçan arabalardan, sokağa kurulan pazardan, pamuktan ve Rusya-Ukrayna savaşından. Bugünlerde Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Günümüz Rusya'sı dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip ülkesidir. Çok kan döktü Ukrayna'da. Ancak içimizi burkan bu savaş maalesef devam ediyor. Biz, yani en güçlü olan biz halk hiçbir şey yapamıyoruz. Bakalım bu savaş ne zaman bitecek? Yeni savaşlar ne zaman ve ne için başlayacak? Kısacası botanikten astronomiye kadar yazdığımız her şeyi burada aynı zamanda sizlere zamanlar arası yolculuk vasıtasıyla yaşarken izleme fırsatı sunmuş olacağım. Şimdi izliyorsanız eğer, bu ve diğer videolarımız ışık tutuyorsa size geçmişten, bunları bilinçli bir şekilde yaptığımı daima hatırlayın lütfen. Son olarak kendimden biraz daha bahsetmek istiyorum izninizle. Uzun olacak biraz ama bence az bile. Çoğunluğunda kötülük var ama unutmayın, kötülük Habil ile Kabil'den beri var. Kızar severim, ağlar gülerim, bağırır susarım.
Küser barışırım. Yapma der yapar, etmem der ederim. Düşünür, konuşur, dinlerim. Çözüm bulur, sorun çıkarır. Açarım kurtulamam. Kimi zaman zor, kimi zaman kolay olmak isterim. Baskı altındayımdır hep. Baskıya maruz bıraktıklarımı görmem. Yalnız kaldığımı düşündüğümde görürüm insanların birliğini. Suya ihtiyacım vardır hiçbir şey olmadığı kadar. Suyum alınır elimden ve bazen tüm ihtiyaçlarım. Elinden alırım herkesin mutluluğunu ve geride bırakmam ufacık bir huzur. İyi kalp kırarım. Oyunlar oynarım gönül okşamaya dayalı. İlk izlenim derim hep fakat iki ve üçüncü ve hatta sonraki olası izlenimleri umursamam. Olur olmaz takıntılarım vardır. Tıpkı yapmacık tavırlarım gibi. Bir kap isterim içinde dolmak için, yetmez bazen taşarım ve yeni kaplar ararım. Çekip gider sonra geri dönerim. Yapamadıklarım pek çok. Fakat her konuda en iyi olan yine benim. Ders veririm ki aldıklarım pek az. Özrüm büyüktür daima kabahatlerim. Yollarımı hep kendim belirler, kendim görürüm sonucunu. Birçok öğreticim vardır. Sürekli artış gösterip hiçbir farkı olmayan kişisel tercihlerim vardır. Tamamı soyut ve somut olabilen. Bazen erkeğim, bazen kadın. Anne ya da baba olabiliyorum varsa şansım. Yalan işlemiştir hayat tarzım. Saygı gösteririm beklentisiz, karşılıksız severim küçük büyük demeden. Dini, dili, ırkı, uğraşı, düşüncesi ve cinsi ne olursa olsun rahatsız etmez beni. Daha önemli fikirlerim vardır hayat kurtarmak gibi. Çilingir, hakim veya bir yazarım bazen. Açıp kapatır, ardından yazar çizerim. Kaosu severim. Kötü huylu dedikodudur temellerimden birisi. Gösterişten kaçınmam, aç gördüm mü doyurmam. Bencillik en önemli felsefem. Ulaşamadığım ise hayalim. Aşık olur ölürüm, aşık eder öldürür. Kimi zaman çocuğuma baba dedirtmeyi bile öğretemeden, bazen ise anneme anne diyemeden ölürüm. İfade edemem kendimi. Heyecanlanırım. Anlaşılmaz bir hal alırım. Sağ elimle veririm, sol elimle gösterir. Kabullenemem her bir şeyi. Riyakarlığın ardından nankörlüğe kapı açarım. Tuzak kurar engel olurum. Söz verir tutmam, unutulursa susmam. Olmayacak duaya amin derim. Batıl inançlarım vardır aslını asla öğrenemediğim. Korkamdır cesur olduğum kadar. Başarıya engel olmak, tarafsız olanı eleştirmek ve kötü huylar edinmek de ruhumu besleyen malzemeler arasındadır. Örf ve adetlerim vardır benim. Uymadığımda ötekileştirildiğim. Her gün gelişen dünyanın bir zerresiyim. Ayak uydurmak zor geliyor tüm bu değişimlere. Feminist, egoist, hümanist, marjinal, mazoşist, narsist, pesimist, sürrealist, sadist, deist, ateist, kübist, realist, pesimist, terapist, bazen de komünist ya da faşistim. Dindarım kimi yerde. Hovardalık var aklımın köşesinde. İyilik yapmak istiyorum elimden geldiğince ve sonra nefsim giriyor devreye. Hep iyimserimdir sözde. Aslında eşsizimdir özümde. Ön yargılarım vardır yıkamadığım. Duygusalım, inançlıyım. Neye olursa istediğim doğrultusunda inanır, değilse inanmam. En güçlü benimdir. Daha güçlüsünü tanımam. Kısım kısım mütevazı, kimi zaman hadsiz olurum.
Dünya evim vardır yıkmak için çabaladığım, baba evim vardır kaçmaya bocaladığım. Hamile olur, askerlik yapar, kimi yerde sünnet olur, kimisinde ise olmam. Kara kaş kara gözden başka nitelik bilmem. Birilerine daima başkaları için değer yüklerim. Kul olmam derim Allah'tan başka, kul olur kölelik yaparım. Sözümün eriyimdir oysaki bazı şeyleri çok abartmazsam. O yemeği sevmem, bu giysiyi giymem, şu kişiyi övmem. Kinimden dostlarımın yüzünü görmem. Yaptıklarımı aslında hiç mi hiç bilmem. Planlı çalışmak bana göre değildir. Esasen denemediğim için düzenimi bozmak, düzene geçmek istemem. Özenir, özendiririm. Farkında olmadan hüzünlü kişilerin etrafında gülücükler saçarım. Aşağılarım, yüceltmem hiçbir bireyi. Engelliyim, gözle görülmeyen, dokunulunca hissedilmeyen. Engellerim vardır olağan görülmeyen. Şaka yapmak ister biri izin vermem. Ciddi olur diğeri yadırgarım. Önemli oluşunun hevesini kursağında bırakırım. Tüm ilgiler üzerimde olsun isterim. Geçmişimi bilmem, tam bir kahinim. Kabul etmez gizler, dışlarım doğamı. İyi değilimdir fiziksel veya ruhsal açıdan fakat her şey yolunda der geçiştiririm. Bilirim faydası olanı, olmayanı. Kabul etmem, görmem ki hatamı. Öfke kusarken keyif alabilir, mutlu gibi gösterip çatabilirim. İnanmak, güvenmek istemem kimseye. Bahanelerim vardır daima. Bir çare gördüm mü düşmem peşine, bir çare olur beklerim. Durmayı bilmem, durdurmayı da. Tecrübesizlikle yol gösterici olmak isterim. Yolum dışında iz kabul etmez, dışlarım, dışlanırım. Bir gün sonsuzluğa uzanır, ölürüm. Cenaze törenime az kişi gelir konuşulur, çok kişi gelir yine konuşulurum. İyi ölürsem cevapsız kalan sorulara maruz kalırım. Kötü ölürsem de farklı bir durum beklemez olur askıda. Hastalanır biri yadırgarım. Varlıklı olur iftira atarım. Varlıksız olur acırım. Azmedeni taşlar, pes edeni alaylar, bırakanı ayıplarım. Yahu çalışmayı ekonomik gelir dışında tanımam. Okumak, öğrenmek karın doyurmaz derim. Sığımdır kimi zaman. Oysaki açık görüşlülüktür beyannamem. Vardır aslında olan, olmaz der tuttururum. İnatçıyımdır. Kıskanç, alıngan ve kompleksli. Ateşimi atar ardıma bakmam. Konforum için oksijen bırakmam. Baş kaldırır baş kaldırtırım. Üstüne onu afişe ederim. Giydirmeyi severim kişilere karakterler. İnsan sarrafıyımdır. İyiler ve kötüler. Kimi bedende mağrur bir garip, kimisinde ise varlıklı bir ailenin saygın bir bireyi olurum. Benim yaşadığım şimdilerde yaşayan yaklaşık 8 milyarın hepsi benim. Kısacası ben insanım. Bu kendimi kısaca tanıttığım bir videoydu. Size anlatacağım, göstereceğim çok şey var. Bir de şu var. Sormaya çekiniyorum. Hayır, mesele şu ki cevabınızı alamayacağım. Ben cevabını alamayacaksam siz de soruyu duymayın. Şaka yaptım tabii ki ama sonraki videolarda.